Merhaba. Bu video benim hakkımda olacak. Eğitimlerimden, deneyimlerimden ve şu anda neler yaptığımdan bahsedeceğim. 2012 yılında Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde psikoloji bölümüne başladım ve 2016 yılında bölümden mezun oldum. Mezun olduktan yarım dönem sonra Ankara Polis Akademisi'nde suç araştırmaları anabilim dalında yüksek lisansa başladım. Ben aslında psikolojinin klinik alanıyla pek ilgili değildim yüksek lisansa başladığımda. Klinik alanla ilgilenmem daha sonrasında Türk Kızılay'ında psikolog olarak çalışmaya başlamamla gerçekleşti. Yüksek lisansa başladıktan yarım dönem sonra Estonya Güvenlik Bilimleri Akademisi'ne Erasmus öğrencisi olarak gittim. Orada çok zevkli derslerim vardı. Buzlu gölete daldım. Yangın söndürmeyi öğrendim.
And front. Yep. Go. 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 Again. Okay, tap it. Okay.
Well done, Zeynep.
Araba parçaladım.
Right hand, take this and come to my side more. Come, come. Go, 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 go. Okay, you shoot right. You shoot lower. Okay. Try now.
Eğitim olarak tabii ki. Silah kullanmayı öğrendim. Sniper'la ateş ettim.
Yeah.
Yeah.
Okay, very, very good.
No, Mis sa üles ei pomale.
Yeah. Yeah. Very well. Good shot.
Ama bunun yanında göçle ilgili de oldukça fazla dersim vardı. İnsan ticareti, insan kaçakçılığı gibi derslerim de vardı. Ve göç alanına bir ilgim başlamış oldu. Kendim de aslında göçmen olarak gittiğim bir yerden, yani oraya ait olmadığım, yabancı olduğum bir yerde göçmenlerle çalışma fikri bana sıcak gelmeye başladı. Döndükten sonra bu tarz ilanlara, bu tarz işlere bakarken Türk Kızılay'ın Ankara Toplum Merkezi'nde psikolog aradığını öğrendim ve oraya başvuru yaptım.
Aslında alınmakla ilgili bir ümidim yoktu. Çünkü daha önce hiç deneyimim olmamıştı. Psikolog olarak hiçbir yerde çalışmamıştım. Fakat mülakatım çok iyi geçti ve işe başladım. Ankara Toplum Merkezi'ndeki psikolog olarak devam ettiğim görevimde iş tanımımda hem toplum merkezi içerisinde hem de sahada, yani saha deyince her şey aklınıza gelebilir. Okullar, Kur'an kursları, afet acil durumları gibi saha görevlerinde psikolog olarak psikoeğitimler verdim, grup çalışmaları yaptım ve bireysel destek görüşmeleri gerçekleştirdim.
Yetişkin ve çocuklara yönelik psikolojik danışmanlık, psikoterapi ve psiko eğitim çalışmaları yürütüyoruz.
Birçok grupla çalıştığım için bu çalışma alanlarında eğitimler almaya ihtiyaç duydum. Oyun terapisi eğitimi aldım. Travma konusunda hem Türk Kızılay'ının sağladığı hem de kendi imkanlarımla bireysel görüşmelerle kendimi desteklemek için bilişsel davranışçı terapi gibi eğitimlere başladım. Aile terapisi çok hoşuma giden bir alandı ve aile terapisinin eğitimlerime de yine Türk Kızılay'ında çalışırken başladım. Süpervizyonlarımı da 2021 yılında tamamladım aile terapisinde. Bilişsel davranışçı terapi eğitimlerine hala devam ediyorum. Bu biraz uzun soluklu bir süreç. Ama ben böyle son düzlüğüne geldim denilebilir. Kuramsal eğitimleri, beceri eğitimlerini tamamladım. Ve şu anda süpervizyonlarıma ve ileri eğitime devam etmekteyim. Umarım bir sene içerisinde bu tamamlanacak ve uluslararası akredite olmuş bir bilişsel davranışçı terapist olarak çalışabiliyor olacağım. Türk Kızılay'ında psikolog olarak çalıştıktan sonra sağlık ve psikososyal destek program sorumlusu olarak çalışmaya devam ettim aynı iş yerinde. Program sorumlusu olarak çalışırken iki projenin yöneticiliğini yaptım. Bir tanesi Alman Kızılhaç'ı tarafından desteklenen, fonlanan ruh sağlığını güçlendirme projesi. Diğeri de Norveç Kızılhaç'ı tarafından fonlanan anne çocuk sağlığını güçlendirme projesi. Bu projede ekip arkadaşlarım arasında psikiyatrist, klinik psikolog, psikiyatri hemşiresi, sağlık uzmanı, çocuk gençlik çalışanları ve tercümanlar bulunmaktaydı. Türk Kızılay'ında program sorumlusu olarak çalışırken hep zaten yurt dışında yüksek lisans ve doktora yapmaya yönelik bir ilgim vardı. Ve nasıl yapabileceğim konusunda araştırmalar yapıyordum. O dönemde İngiltere'ye vize başvurusunda bulundum. Burada kendi işimi kurmak üzere. Kendi şirketimi kurup aslında burada kendi işime devam etmek üzere. Ve kabul aldım 2021 yılının Nisan ayında. Ve 2021 yılı Temmuz ayında işimden istifa ederek buraya geldim. Şu anda İngiltere'nin Coventry şehrinde yaşıyorum. Buraya geldikten bir süre sonra yine göçmenler ve mültecilerle çalışmayı çok sevdiğim için buradaki göçmen ve mülteci merkezine başvuru yaptım gönüllü olarak çalışmak üzerine. Orada 1-2 ay gönüllü çalıştıktan sonra oranın terapi servisinin yöneticisi onlarla çalışmak isteyip istemediğimi sordu. Kendi vize şartlarıma uygun olacak şekilde çalışmak üzere oradan yönlendirmeler almaya başladım. Şu an Coventry Göçmen ve Mülteci Merkezi'nin yönlendirdiği burada daha çok aslında sığınmacı gruplarla, yani sığınma talebinde bulunan kişilerle çalışmaya devam ediyorum. Türk Kızılay'ında psikolog olarak çalışırken bir dönem insan ticareti mağdurlarına görevlendirmeyle çalışmaya gidiyordum ki sığınma evlerinde. Burada da çalıştığım gruplar yine hem savaş travmasına maruz kalmış ama bir yandan da hem cinsel hem de fiziksel olmak üzere işkenceye maruz kalmış insanlarla çalışıyorum. Bu alan kolay bir alan değil. Sürekli de kendimi geliştirmem gereken bir alan. Aslında psikoloji alanı, yani psikoterapi alanı bu şekilde. Sürekli olarak yeni eğitimler alıp kendimizi geliştirip danışanlarımıza daha faydalı olmaya çalışıyoruz. Ama bu alanı çok seviyorum ve bu alanda çalışmayı, göçmenlerle, mültecilerle çalışmayı, travma alanında çalışmayı çok seviyorum. Aynı zamanda sanırım Ekim ayı gibi olsa gerek, Nudge Education diye bir şirkete yine onların bana danışan yönlendireceği şekilde çalışmak üzere başvuru yapmıştım ve kabul aldım. Şubat ayı itibariyle de onların bana yönlendirmiş olduğu özel gereksinimli bir çocukla çalışıyorum. Bu çocuğun temel yaşam becerilerini öğrenmesi konusunda ve psikolojik olarak güçlenebilmesi bağlamında ona destek olmaya çalışıyorum. Ve bu da beni aslında biraz daha otizm spektrum bozukluğuna karşı yeni yeni şeyler öğrenmeye sevk etti. Şu anda hem travma konusunda hem de özel gereksinimli kişilerle çalışmak konusunda kendimi geliştiriyorum. Bu süreçte böyle farklı alanlarda eğitimler de aldım. Birazını saydım aslında zaten. Oyun terapisi, filial terapi, aile terapisi eğitimleri, psikolojik sağlamlığı geliştirme eğitimleri gibi. Bireysel görüşmelerde yoğunluklu olarak kullandığım teknik bilişsel davranışçı terapi tekniği. Şu anda eğitimlerine devam ettiğim yaklaşım. Ama bir yandan da bedenle çalışmayı çok seviyorum. Duygularla çalışmayı çok seviyorum.
Ve dolayısıyla duygu koçluğu eğitimleri aldım İngiltere'de. Ve bedenle ilgili ne bulursam katılmaya ve bedenle travmayı nasıl çalışırız? Bu konuda kendimi geliştirmeye devam ediyorum ve danışanlarımla, özellikle de zaten tercümanla çalışıyor olduğum için bedeni görüşmelere dahil eden yaklaşımlarla çalışıyorum bir yandan da. Umarım benim hakkımda daha detaylı bilgiler isteyenler, ihtiyaç duyanlar için açıklayıcı bir video olmuştur. Her türlü bu konularda sorularınızı bana iletebilirsiniz. Cevaplamaktan memnuniyet duyarım. YouTube'da videolar çekiyorum ya da Instagram'da paylaşımlar yapıyorum. Bu benim için çok da kolay bir süreç değil. Hem şu andaki yoğunluğumdan dolayı hem de pek böyle kamera karşısında konuşmayı beceremememden dolayı. Bu beni biraz kaygılandırıyor. Ama ben konfor alanından hep bir adım böyle dışarıda durmayı, ayağını bir adım onun dışına atmayı seven biriyim. Ve her ne kadar çok da rahat edemesem de benim hayatımda bana çok faydalı olan bilgileri, benim daha kolay bu yaşama adapte olmamı sağlayan bilgileri başkalarıyla paylaşmaktan çok memnun oluyorum, çok mutlu oluyorum. Bazen çok güzel geri dönüşler alıyorum. Kişiler çektiğim videolardan, gösterdiğim tekniklerden uyguladıkları şeylerin sonuçlarını benimle paylaştıklarında gerçekten çok motive oluyorum. Dolayısıyla eğer videolardan bu şekilde faydalanırsanız lütfen bana haber verin, bana yazın. Bu beni çok motive eden bir şey. Bu videolara devam etmemi sağlayan bir şey. Hemen şuraya da geliyorum. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu da beni teşvik eden bir şey. Hepinize sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.